Evet arkadaşlar, dostlar, bugün Edebiyat Otopsisi'nde ben yokum. Ben arka plandayım. Bugün sadece Berna'yı göreceğiz. Yeni bölümümüzde de yeni bir seriye, korku edebiyatı ve uyarlama filmler üzerinden konuşacağımız seriye başlıyoruz.
Ama öncelikle sadece korku sinemasını konuşacağız buradaki.
Öncelikle tabii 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 tabii.
Neyi izleyeceğimizi bilelim.
Tabii oradan korku sinemasına da gireceğiz. Doğru, haklısın. Berna, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün neredeyiz? Bahsetmek ister misin?
Bu sefer ben sana hoş geldin diyorum. Çünkü bugün Zon Karaköy'deyiz.
Evet.
KadıköyMag olarak biz Tuna Mitreni ve benim eş küratörlük yaparak hazırladığımız sergimizde Zon Kadıköy'de seni ağırlıyoruz. Hepinizi bekliyoruz. 15 Haziran'a kadar buradayız. Eserlerimizi görmek için bekleriz.
Evet efendim. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Açıklama kısmına yine bilgilerini iletiriz. Bugün özellikle ilk bölümümüz olduğu için seni tanımak istiyoruz. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Korku sinemasıyla ilişkin nasıl başladı? İlk izlediğin filmi hatırlıyor musun?
Korku sineması ile ilişkim çok küçük yaşlardan beri var. Daha önce de hatırlıyorsan uyarlama filmleri konuşurken de bundan bahsetmiştim.
Evet. Hı hı.
İlk olarak hangi filmi izlediğimi hatırlamıyorum ama muhakkak ki vampirli bir filmdi diye hatırlıyorum. Çünkü o çok küçük bir anı olarak kafamda canlanıyor. O çocukluğumda özellikle 6 yaşında yaşadığımız evde televizyonda o vampirleri gördüğümü hatırlıyorum. Ama hangi filmdi ya da hangi seriydi bunu net olarak hatırlayamıyorum. Asıl ondan sonra benim Elm Sokağı kabusuyla başlayan bir korku sineması hayranlığım oldu. Ben Freddy Krueger karakterini çok severdim. Hatta Freddy Krueger karakteri o kadar gerçekti ki benim için. Nedenini bilmiyorum. Hani yaşıtlarım Pamuk Prenses falan severken benim tek beklediğim şey Freddy Krueger'la tanışmaktı. Hiç unutmuyorum, bir gün babam gazetede aslında onun bir makyajla yapılmış bir karakter olduğunu ve gerçek bir oyuncunun onu oynadığını bana gösterdiğinde ben bunu reddetmiştim. Mesela uzunca bir süre kabul etmedim. Tabii ondan sonra <laughs> bilinçlendikçe evet tabii ki de doğal olarak o olmayan bir varlık olarak görüyorsun. İlk böyle başladı diyebilirim. Yani bilmiyorum, çocukluğumdan beri korkma duygusu bende çok yoğun şeyler uyandırıyor ve çok hoşuma gidiyor. Hani herkesin adrenalini farklıdır. Kimi işte yüksek atlama yapar, kimi ne bileyim doğaya gider vesaire. Benim de adrenalinim aslında korku filmlerinden korkmayla başladı. Tabii ondan sonra biraz da zorlayıcı bir şey oluyor bu senin için. Çünkü korku filminin iyi olması ve seni etkilemesi biraz da kolay bir şey değil. Şimdi birazdan ona da gireriz aslında. Yani tek bir tür olmaması korku sinemasının aslında bilinçaltında farklı şeyleri çağrıştırması ve daha çok yaşadığın döneme, koşullara göre şekilleniyor olması da tabii çok büyük etken oluyor. Ama böyle başladı. Yani aslında Elm Sokağı kabusuyla başladı diyebilirim seriyle.
O halde şunu soralım. Sinema ile ilişkini biliyoruz. Sinemada bir uzmanlığın olduğunda bundan da bahsetmek ister misin?
Onu bir önceki videoda bahsetmiştik aslında. Yani sinema yazarlığı yapıyorum. Aynı zamanda senaryo yazarlığı da yapıyorum, evet. Yani sinemada bağımsız sinema ağırlıklı çalışıyorum. Hollywood sineması ve ana akımdan ziyade bağımsız sinema ile ilgileniyorum. Yönetmenler, onların tarzları, filmler ya da akımlarla ilgili yazılar yazıyorum. Şimdi de hatta bu video ile birlikte çok güzel oldu. Paralel ilerleyecek. Şu anda da İtalyan Giallo akımı ile ilgili aslında bir yazı hazırlıyorum. Belki de biraz uzarsa yazı dizisi olacak da diyebilirim aslında.
Güzel, güzel. O halde yazılarını merakla takip edeceğiz.
Teşekkürler.
Peki şunu soralım. Neden korku sineması? Yani diğer türlerden farkı ne sence?
Diğer türlerden farkı ne? Tabii ki de her türün diğer <laughs> türlerden farkı var ama korku sinemasını şu yüzden çok seviyorum. Bence çok üvey evlat gibi davranılıyor korku sinemasına ve aslında öyle değil. Biraz komediyle korkuyu ben birbirine benzetirim bu açıdan. Aslında çok hani hem çekilmesi süreci daha kolay, parasal maddi açıdan da daha kolay aslında olan iki sinemadır. Bu yüzden çok üvey evlat muamelesi görürler. Bir de herkesin anlayabileceği bir ilerlemedir ama aslında herkesin anlayabileceği de dememeliyiz. Yani aslında çok yanlış bir şey söyledim şu anda, öyle demeyeyim. Bu iki sinema türü çok kolay görünürken aslında altında bir sürü şey barındırıyorlar. Mesela korku sineması da, komedi sinemasına da baktığında komediyi neyse eleyelim şu anda, komediden bahsetmiyoruz çünkü korku sinemasında birçok dinamik etkiler korku sinemasını. Yaşadığı dönemin koşulları, sosyolojik koşullar, psikolojik koşullar, antropolojik koşullar ve benzeri bir sürü koşulu içinde barındırır ve alt metinlerini okuduğun takdirde aslında onun sadece seni korkutmak için yapılmadığını görürsün. Orada bir farklı şeyler de anlatılır. Örnek vermemiz gerekirse işte sallıyorum Çernobil olayı çıktığında nasıl oldu? O yaratıklı filmler izledik. İkinci Dünya Savaşı ve benzeri gibi savaşlar çıktığında ne izliyoruz? Kıtlıkla ilgili şeyler izliyoruz. Ne oluyor? Din çok popülerleştiğinde dünyada ne izliyoruz? Doğaüstü yaratıklar ya da işte dinle cezalandırılma gibi şeyleri konu ediniyor ve o yüzden de aslında hani bu sadece bir korku filmi deyip geçmemek lazım. Çekildiği dönemin koşullarına bakmak lazım. Çünkü aslında o dönemin yüzüdür korku sineması. Aynı şekilde komedi sineması da öyle.
Evet, teşekkür ederiz. O halde bir de şeyi soralım. Şimdi korku filmlerinde belli başlı temalar var biliyorsun. Bu temaların ayrışması, bu temalarla ilgili bunların kategorize edilmesi konusunda ne düşünüyorsun? Mesela korkunun nasıl türleri var? Bunlar hangi dönemlerde daha ön plana çıkıyor? Bunları da anlatmak ister misin?
Ya az önce de bahsettiğim gibi zaten kategorileşme aslında çekildiği dönemle de yapılabiliyor. Diğer kategorileşme tabii ki ülkeden ülkeye fark var. Az önce bahsettiğim gibi İtalya'da Giallo akımı var. Giallo akımı dediğimiz şey çok daha sanatsaldır mesela. Bir tiyatro oyunu izliyor gibi izlersin. Kadınlar çok güzeldir, kıyafetler çok modaya uygundur. Plastik makyaj çok yoktur onlarda. Çünkü her şey daha gerçeğe uygundur ve çünkü sürekli seni takip eden bir seri katil vardır.
Giallo'nun en dikkat çekici taraflarından biri katil kim oyunu oynuyor gibisindir aslında. Sürekli bir şey tahmin etmeye çalışırsın ve muazzam bir şekilde seni ters köşeye yatırırlar Giallo akımında. Bu açıdan mesela Giallo akımını moda olarak ayırabilirsin. Daha sonra işte plastik makyajlı 80'lerde geçen plastik makyajlı işte mesela filmler vardır. Onlar daha çok B-movie kategorisine girer. Çünkü birçok insanın aslında gülmek için izlediği filmlerdir ve ben hani aslında seviyorum o dokunuşu. B-movie de benim çok mesela ilgi alanım olan bir yerde duruyor. Seri filmler vardır. Bunları ayırabilirsin. Doğaüstü dediğimiz aslında daha din temalı filmler var. Bunları ayırabilirsin. Seri katilli filmler var. Çok farklı mesela nereye koyacağımızı bilemediğimiz Son Durak serisi var. O çok enteresandır aslında. Hani bir katil var mı yok mu hani bilincinde değiliz gibi. Hani hiçbir yere koyamadığım filmler var. Dediğim gibi bunların geneli dönemsel olarak ayrılıyor. Ha mesela şey vardır, en çok takip ettiklerimden kabinli filmler vardır. İşte Cabin in the Woods gibi bir grup insanın gidip bir ormanda kaybolması vesaire. O da aslında bir taraftan baktığında insanın bilinmezlikten ve doğadan korkusunu kullanarak çekilmiş filmlerdir. İşte keza Halloween serisi vardır. Var da var aslında yani hani korku türü dediğim gibi hani bir işte doğaüstü biraz daha hani kıtlık vesaire üzerinden yani insanı korkutabileceğin kadar neye bölebiliyorsan hepsi buna dahil diyebiliriz aslına bakarsan.
O halde şeyi soralım sana. Şimdi korku çok tercih edilen ve çok sevilen bir tür. Bunun insan psikolojisindeki karşılığı nedir? Yani biz neden korku türü film izliyoruz?
Öncelikle şuna çok şaşırdım. Çok sevilen ve tercih edilen bir tür demem beni şaşırttı. Çünkü nedense ben genelde böyle korku sineması deyince ben asla izlemem.
Öyle.
Korkmayı neden ister ki bir insanla karşılaşıyorum? Bir diğer ikinci grupta doğru düzgün korku filmim var abi niye izleyelim ki? Şu anda bunu demem beni şaşırttı mesela. Çünkü diyorum ya korku
Demek ki benim çevrem korkuyu çok seviyor diyebilirim o halde.
ama olabilir. Sen biraz da tabii bilim kurguya giden de bir yolda olduğun için olabilir tabii ki.
Evet, evet.
Çünkü dediğim gibi insanlar bana bunu çok soruyorlar. Neden korkmak istersin? Başta bahsettiğim gibi adrenalinin çeşitleri vardır. Kimi bunu yüksekten atlayarak yaşar, kimi doğada başka vahşi bir hayvanla karşılaşarak yaşar, kimi de bu şekilde yaşar. Ama en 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 belirgin özelliği şudur. Bir salona giriyorsun ya da evde izliyorsun fark etmez. Bir sürü insanla aynı yerdesin. Perdede tehlikede olan bir ya da birkaç insan var ya da birkaç durum var. Sen sığınaklı bir alandasın ama o konumda olabilirdin ama o konumda değilsin ve bu senin içini rahatlatıyor bir yerde. Aslında bu hissiyat en temel hissiyat korku filmi izlemekteki. Bir diğeri de ihtimali ekranda görüyorsun yaşayabileceğin şeyi ve hani nasıl ki sen ıssız bir sokakta yürürken korkarsın yani bir tedirgin olursun gece özellikle geç saatse. Bu hissiyatı sana aslında ekranda izletiyor zaten. Hani ulan evet ben bu hissiyatı yaşıyorum ama tehlikede de değilim şu anda. Çok güzel kısmı var.
Tabii bazı insanlar var. Bunlar artık tabii ki hastalıklı insanlar ama hani psikolojik açıdan bozukluk olarak görüyorum ben bunu. Şiddetten zevk almak diye bir şey de var tabii ki de. O şiddeti izlemekten zevk alıyor, kanların akması vesaire. O bambaşka bir şey. O benim konum değil tabii ki de. O profesyonel bir doktorun konuşabileceği bir konu. Ama temelde yatan sebep budur aslında. Adrenalin seviyeni arttırması ve bu adrenalin artarken senin güvenli bir alanda olman.
Güzel. O halde şeyi de soralım. Sence edebiyatın korku sinemasına etkisi nasıl olmuştur? Yani korku türünde yazılmış olan edebi eserlerin sinemaya etkisi hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bildiğim çok isim yok aslına bakarsan. Ben daha çok hani senaristler üzerinden biliyorum korku sineması. İşte Stephen King vesaire var ki çok da memnun kalmıyorlar korku türünde. Ben de aynısını düşünüyorum. Bak geçen konuştuğumuzda da işte uyarlamaları konuştuğumuzda uyarlamalara baktığım noktada evet sinema birazcık burada zayıf kalıyor. Çünkü dediğim gibi korku sineması çok ucuza halledilmeye çalışılan bir sektör olduğu için büyük ihtimalle o izleyicinin kafasındaki tabii o yaratılan atmosferi yaratmak da çok kolay olmuyor ki tabii ki de çok zor. Şimdi hani bir evde normal bir film izlediğimizi düşünelim. Hani janrası drama olsun diyelim ki. O filmde masada oturan insanların tasviri hani kitaptakine uygun belki yapılabilir ama tabii ki de romanda anlatılan bir o gizemli orman ve benzeri gibi şeyler çok da kolay değil tasvirinin yapılması. Yani şöyle kolay değil, çok büyük bütçeler harcanması gerekiyor ve ne yazık ki dediğim gibi korku sineması hep bir üvey evlat muamelesi gördüğü için bu kadar büyük bütçeler yok. Bir de genelde Türkiye'de özellikle, diğer ülkelere çok hakim değilim ama Türkiye'de birçok insan biraz kara para aklama yöntemi olarak korku sinemasına yatırım yaptığından dolayı da aslında hani sadece böyle aa ne kadar komikmiş ya da altı ne boşmuş dediğimiz filmler izliyoruz.
O halde bu videoyu buradan istersen tamamlayalım.
Tamam, zaten bu aslında bizim biraz şey gibi değil mi, böyle bir seriyi tanıtmak gibi. Bundan sonra aslında filmler üzerinden değil mi anlatacağız?
Evet.
Her filme bir video çekeceğiz.
Evet.
Bu aslında birazcık hani hem korku sinemasını niye izleriz, korku filmini niye izleriz gibi olsun.
Evet. Giriş diyelim. Evet.
Hem de bu giriş aslında çok da uzatmaya gerek yok dediğin gibi.
Evet. Evet. Bu şimdi Berna ile birlikteydik. Devamında da bundan serinin devamında başka filmlerden, başka eserlerden.
10 filmlik falan herhalde bir seri düşünüyorsun değil mi?
Evet. Tabii tabii tabii.
Kafanda öyle bir şey var.
Belki daha da fazlası gelir. Tamamen izleyicinin takdirine kalmış bu.
Evet.
Bizimle olduğunuz için çok teşekkürler.
Teşekkürler. Bundan sonra daha spesifik olarak tek tek filmleri konuşacağız. Bekleriz.
Teşekkürler. Çok sağ olun Berna.
Teşekkürler. Görüşürüz.